Merhaba arkadaşlar. Bugün GMM 2. bölümdeyiz. Ama bu sefer kuzenimle beraber oynuyoruz. Hangi oda? Hadi geldin mi?
Gel.
Beraber oynuyoruz. Kuzen. Ha, gel gel, silah silah.
Bakayım.
Çabuk gel buraya.
Sen neredesin?
Buraya girdim.
Cappuccino, Assassino.
Oyun dondu bir dakika.
Gorilla.
Ama ben inemiyorum.
Seninki dondu dondu. Seninki donuyor.
Bir dakika, ben şurayı açayım. Sen silahı al çabuk.
Silahımı ben mi alayım? Tamam. Ah.
Ben alacağım. Pardon.
Ben alacağım, ben alacağım.
Ben aldım.
Ben alacağım ben.
Granny geliyor, koş. Muhammed geriye çekil, ben vuracağım.
Oğlum sende de mi silah var?
Ben de silah.
Bende de var. Ana! <laughs> Yanlış.
Aynı anda vuralım, aynı anda. Ses çıkardık değil mi?
Siz ikinizinki de ayrı mı?
Bence evet.
Oha!
Nasıl ikiniz aldınız?
Bilmiyoruz. Aynı anda aldım.
Ben açtım, aynı anda aldık galiba. Ses çıkarsan sen elindekini atıp. Cidden yere düştü. İki tane var. Çabuk al geri.
Alamıyorum.
Arbelet bu, arbelet.
Oka.
Çık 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 çık, çabuk çık.
Silah bulduğumuzda silahı ben alırım.
Sen arbelet sende değil mi oğlum?
Oku kime vereceğim?
Var var, sende de var. Ben gidip bakmaya gideceğim. Gel gel. Dur lan. Aha ses yaptım, gel gel buraya gel, buraya gel. Geliyor.
Sen vur oğlum. Ben vururum hatta.
Gel buraya buraya. Bak bir sürü ses yap.
Biraz biraz geriye çekil çabuk. Aynı anda vuran bakalım 240 saniye mi bayılacak? Oğlum geriye çekilsene biraz.
Kaç saniye bayılacak?
Direkt gel yana.
120 mi?
Onanı.
Orada.
Aa bura benim.
Maya ver.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Vurmuşum.
Şuraya. Muhammed sende silah kalsın, ben silah atıyorum buraya. Al sen.
Ben de zaten
Maya bunu şişirsene.
sınırsız bu.
Bekle biraz daha.
Bu sınırsız bildiğin. Sen silah atma, al al.
Hayır, ben başka şeylere bakacağım.
Hadi sen
Çok önemli.
Bir sürü ses yaptık abi. Aa bak şu var.
Ama ben bir şeylere bakıyorum.
Burada var, burada. Alo.
Çabuk çabuk çabuk. Sen, ben bunu alıyorum, sen diğer dolaba bak. Şu bak.
İlk bunu şişir.
Bakayım. Burada bir şey yok.
Çabuk gel, çıkıyoruz.
Bir şey. Kitap var, kitap buldum.
Kitabı al çabuk. Birazdan örümceğin yanına gideriz.
Onu yeme ben.
Niye kapatıyorsun?
Onsuz yap hadi.
Ben kapatmıyorum, kendisi kapanıyor. Sakın ses çıkarayım deme.
Niye? Oğlum silahım var benim.
Hatta ses silahın varsa ses çıkar. Granny'ni bir kere daha öldürelim.
Silahım yok ya.
Ondan sonra Teddy Bear'ı sen al. Ben de tahtayla bir şeyler yapmam gerekiyor da.
Maya bunu da şişir. Maya bunu da şişir. Bir şey olmaz.
Çekiç mi o?
İlk bunu yap.
Bekle.
İlk bunu yap.
Gelsin.
Silah yanında gelsin, gel benimle. Arkadaşlar birazcık sizi unuttuk da yaptıklarımızdan birazcık çok şey yapıyoruz. Gel.
Bili bili.
Ben kaçar. Bakayım uyanmış mı? Uyanmamış.
Arkadaşlar.
Aha arbalet uçuyor. Bak şuradaki şurada bak şurada arbalet var bak. Arbalet zıplıyor bak.
Sen Granny'yi bir kere daha vur.
Sende gözükmüyor ama.
Bir sus lütfen. Yıkıyor.
Kalktığı gibi vuracağım merak etme sen git eşyaları.
Ya oraya gideceğim de ben.
Niye oğlum bir şey olmaz kalkmaz kalkmaz.
Bir dakika şurada şey var. Aha bu sen bunu al. İşimize yarar.
Neyi karpuzu?
Hayır karpuz değil oğlum.
O ne ya? O ne işe yarayacak bize? Ben şu an...
İşimize yarayacak sen merak etme. Sen onu al dedim çabuk. Hatta sen onu al.
Ben silahla... Canlandı. Nerede yok?
Alttan gelecek.
Dur ben vuracağım.
Buradan geldi.
Şut.
Eğildim.
Aha vurmadım vuramadım.
Gelemedi. Hadi çabuk git git.
Şunu alayım bari.
Muhammed sana geliyor.
Geliyor bana geliyor.
Sana geliyor çabuk çabuk çabuk. Aferin lan.
Tekrar mermi almaya gidiyorum şurası. Dur lan ya da mermi almaya gitmiyorum.
Vermem oğlum. Granny öldü. O şeyle ne yapacağım?
Aha silah parçası. Alayım mı?
O silah elinden düşüreceğim. Granny gelecek.
Gelsin lan korkuyor muyum sana?
Muhammed birazcık ses sus. Arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. Yapacaklarımız birazcık.
Cappuccino, assassino.
Muhammed çabuk yardımına ihtiyacım olacak. Birazdan Granny peşimden gelecek. O yüzden hızlı olmam gerek.
Ses yap. Oğlum benden geliyor.
Ben ses çıkardım.
Geldim geldim ben son anda. O kadar hızlıyım ki ya.
Ses çıkardım.
Şimşek ya.
Ben.
Şimşek şimşek.
Uf benim oyun donuyor Muhammed, ben üstteyim.
İşte misin?
Muhammed şeye git bak.
Ben kilitleyeceğim onu.
Bu şey en kenara at ama dolabın kapağını ilk aç. İlk git dolabın kapağını aç.
Dur açık kalsın doğru.
Granny hala bana gelmedi.
Çünkü bana gelecek. İzle.
O zaman benim bir şeyler yapmam gerek. Ses çıkartacağım.
Bana geliyor bana.
Bana gelsin hele. Onu kilitle çabuk. Çünkü benim yapacağım şey çok önemli.
Geldi.
Oyunlar git al sen şunu, ben hemen kilitleyeyim.
Ben yaparım ben yaparım.
Kapısı hemen yapmayı unutma. Ve çok dibine girme. Seni vuruyor.
Tam girmedi ki bu.
En dibe atmadın.
En dibe attım. Evet. Bir şey olmaz koş.
Ver bir dakika. Koşma oğlum.
Dur. Ya kapıyı kilitleyemedim. <laughs> Senin ben.
Öldü işte arkadaşlar. Ahmet öldü. Şu anda tekim ben.
Ben şişireyim.
Ses çıkardık yine.
Cappuccino. Bakayım.
Arkadaşlar ikinci güne geçeceğiz. Kendimi öldürmem gerek. Hatta kendimi öldürmeyeyim.
Ben sen şişireyim.
Öldür öldür.
Hayır sen Granny'e bak Mirhan. Oradan öldüğüm yok. Nerede? Yukarıya çıkıyor.
Sen beni örümceğin olduğu yere götür.
Kitap var nerede? Kitabı bulalım öyle.
Yukarıya çıkıyor.
Buraya geliyor. Artık orada duracak. Bunun yüzünden dedim. Aşağıda mı? Bir dakika tam.
Yukarıya çıktı.
Buraya gelmemiştir inşallah.
Bakayım nereye geliyor.
Ses çıkardım.
Bu bir yer. İkincisi.
Hayır o çok acıtıyor, yapma. Onun altı var.
Beceriyor. <laughs> Ne?
Beceriksiz mi demek isteriz bana?
Bana mı geliyor?
Yukarı.
Ay!
Yukarıya geliyor.
Bana geliyor. Bana mı geliyor yoksa orada mı?
Beceriksiz.
Bana geliyor.
Yavaş gidiyor benim. Burada düşecek galiba.
Ha, orası delik değil ki.
Ne o?
Cappuccino.
Bana gelmedi.
Bu siyah şey ne?
Ses çıkartacağım. Bir şeyler yapmam gerek benim. Ses çıkarttım gitti.
Ne yapıyorsun sen?
Öldüm ya.
Elde.
Arkadaşlar öldüm. Şimdi iki tane kuzenim var.
Geliyor.
Aynı telefonda oynamalılar. Geldik ikinci güne. Mirhan benim dediklerimi yap. Sen kitabı al, ben senin örümceğin yerine götüreceğim. Hatta kitabı ben alacağım. Sen Granny, silahla Granny'yi vurman gerekiyor.
Silah şu an bende mi? Nerede silah bilmiyorum.
Sizde 3D yazıcı mı var?
Bir dakika.
Bu ne?
Ben silah alayım hatta.
Sizde 3D yazıcı mı var?
Yok, İngilizce yazıyor.
Aynı odada mı donduk?
Evet.
Sizde 3D yazıcı mı var?
Yok.
Bakayım.
Oğlum bunlar ne?
Ha, <gasps> niye kırdın?
Üçte sakın kırma onu. Şimdi ses çıkartacağız. Aşağıya doğru.
Niye burada bir şey var?
Granny gelecek. Ben yukarıya çıkıyorum.
Ben de çıkayım mı? Dur ben aşağı bakacağım şeye.
Çık çık.
Dur bir ses.
Yukarıya çık, saklanalım. Çabuk benim geldiğim yere. İlhan ben bakıyorum. Bak benim nerede olduğumu biliyorsun. O küçük bölmedeyim.
Ben buradayım.
Oraya gitme, seni görür. Eğil çabuk. Saklan oğlum, oraya geliyor.
Oğlum sizde ne var 3D?
Bak seni görüyorum. Bak billi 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 billi.
Nereye saklandın? Ben de seni
Yani hala gelmedi mi lan? Bak ben şuradayım. <laughs>
gördüm. Sen gördün mü? Ya seninki inanılmaz donuyor.
Seni görüyorum. Maalesef benimki çok donuyor.
Biz bununla ne yapacağız?
Hala gelmiyor.
Bakayım. Dur dur, şurada bak, buradan görünüyor.
Orada duruyor sadece.
Dur ses çıkarsana.
Her ses çıkarmayalım. Bize o bebek lazım, oyuncak.
Rona! Ne?
Öldün mü?
Hadi biriniz ölsün.
Yanına geldim oy.
Lan hadi 2 saat ben sizi bekledim, hadi birisi ölsün diyor.
Ses çıkardık. Geliyor, Granny geliyor.
Ana ben yere düştüm.
Oyun dondu bende. Really.
Ona al sen de.
Bana geliyor Granny.
Atayım mı? Dur atayım. At vallahi atayım, bir şey olmaz.
Granny bana geliyor. Granny bana geliyor. Granny bana geldi. Granny bende gelmedi. Gelemedi.
Neredesin sen?
Granny bana geldi.
Neredesin? Öldün mü?
Ölmedim. Hala ölmedim.
Ya işte.
Evet arkadaşlar, Granny geliyor.
Onlar bak benim gibi sektiler yok.
Tabi beceriksiz olduğu için Granny beni öldüremedi. Hala burada bekliyorum.
Ya sen neredesin?
En üstteyim. Seni ilgilendirmez bunlar.
Nereden geliyorum lan?
Arkadaşlar kendimi öldüreceğim. Biz at değiliz. Biz acaba
Biz insanız. Atlayayım mı? Atla.
Granny'nin üstüne atlasam ne olur?
Atla. Atla. İkinci kattan atlayabilirim ben. Atla hadi.
Atlamayın oğlum. Şimdi Granny'nin üstüne atlayacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar
Bakın bak, Granny'nin üstüne atlayacağım. Hop. Önüne atladım. Nasıl bakıyor? Evet arkadaşlar.
oha.
15 dakika dolmadan önce galiba ya son ya da ilk.
Babaanne. Çekeceğiz.
Muhammed.
Aa!
Muhammed sen Rono. Panda Mami. Sen en son öldüğün yerden silahı al.
Tamam.
Ben de kitabı koyup şey yapayım. Ama ilk Granny'yi vurman gerek.
Granny'yi mi ben mi?
Silahla. Silahı nerede düşürdün sen?
Dur ben bir şey yapacağım hızlıca. Aha silah var.
Atladım lan.
Silah. Buldum.
Atladım. Al mermi.
Dur lan bir şey. Tamam aldım.
Mermiyi de mi aldın?
Hı hı.
Şimdi Granny'yi çağırmak için ben ses çıkartıyorum.
Tamam geldi geldi. Bekle. Geldi.
Vur onu. Vur.
Gelsin. Vurdum ha vurdum.
Çabuk gidip aşağıdan kitabı alalım.
Verina. Ben de mermiyi alayım bari.
Cappuccino.
Sen kitabı nerede buldun Mami?
Ha?
Kitabı nerede buldun?
Değişiyor yerleri, bilmiyor musun?
Az önce burada bulmuştun ya.
Ne? Orada bulmadım, ben göstereyim ya.
Ama kitabı bulamadık ya. Neyse.
Ben buldum ben. Gel biliyorum, ben biliyorum, bak burada.
Tamam, bir dakika, bir şey yapmamız gerek. Sen <coughs> o zaman kitabı alalım. Hani nerede?
Bak şu yukarıdaki rafta. Oğlum seninki çok kasıyor.
Sende hala şey var mı?
Hı, ne?
Tabanca.
Tabanca var.
Şuraya bir vursana şurada. Şurada tornavida var. Oraya vurman gerek. Sesini birazcık kıs oyunun. Çünkü bir şey yapmam gerek. Çok.
Şu tornavida ya.
Düşür.
Yanlışlıkla düşürdüm.
Bilerek düşürdüm. Sesi kısıyorum ben. Damıyorum. Şimdi de aşağı inmemiş gerek. Niye diyorsam.
Tamam, vuruyorum. Vur. Dem. Böyle gelmedi.
Ver oğlum bir. Kişiler gel bana ver. Ben al, 2 dakika sen benimkini al. Ben seninkini alayım buraya.
Babam beni. Bak vurulmuyor.
Hadi.
Birazdan o canlanırsa göreceğiz.
Ben gidip tekrar mermi alıyorum. Haydi.
Seni gördüm. Oğlum oradaki mermiyi alsana. Granny mi canlandı sanki?
Sallandı mı?
Yo.
Birazdan canlanır Granny.
Ha, canlandı.
Geliyor. Oraya geliyor.
Öldü.
Granny'nin nereye gideceğini biliyorum.
Aldım.
Granny yatağın altına gir. Granny oraya gelecek. Şöyle vuracağım. Spider K diyor değil mi?
Hı.
Al sen Granny gelirse falan vur. Ben bakıyorum. Granny hala gelmedi. Hayır. Granny birazdan gelecek. Sen yatağa kaç. Granny geldi.
Tamam bekle. Bekle. Shot. Gel. Gel.
Ver. Şimdi anahtar bende değil mi? Çabuk gel benimle. Oturma odasına.
Ya dur.
Sen silah yanına al. Örümceğin yanına gidiyoruz. Mermiyi de al.
Dur ben silah mermi alacağım.
Mermiyi de al. O tornavidayı da keşke vurabilseydin oğlum.
Nerede? Şimdi nereye gideceğiz?
Ver ben tornavidayı vurayım hele. Neyse. Hatta gel. Neredesin oğlum sen? Buradayım ben.
Orada mısın? Geldim. Geldim.
Hani lan?
Bak buradayım.
Tamam bak şuradan iniyoruz.
Şuradan. Hoppala.
Şimdi sana örümceği göstereceğim ama şuradan iniyoruz.
Ben niye üstteyim?
Şuradan Eğil eğil Eğil.
Ben. Eğiliyor ben. Geldim. Bu neresi? Burası böyle kapkarışık bir yer.
Bak buradan buraya geçebiliyorsun. Hani o gördüğün şey var ya.
Ben nereye gidiyorum? Ben gittim şöyle.
Örümceği ölelim, gel göstereyim. Aa, 15 dakika olmuş bu arada.
Hızlıca.
Gördün mü? Şimdi örümceği ölmeye gidelim mi?
Hani nerede örümcek?
Arkadaşlar son şeydeyiz.
Gel. Abi şöyle.
Örümceği
Ya ben adamım lan. Hadi. Nerede? Korkuyorum zaten. Buldum. Şat.
Örümcek burada. Aa, böyle yiyormuş ya. Örümceği öldük arkadaşlar.
Beni öldürmüyor 2 saat.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.